Sizlerle beraber Baban doksan dokuz gece çekiyoruz.
Aa ama Yusuf bak burada hırsız var.
Aynen, şu ışığı atayım.
Daha yeni gördüm bu arada.
Normalde bugün çek dün çekecektim ama yeni...
Dün şarjım çok azdı, çekemedik.
Evet öyle oldu biraz. Kömür sende değil mi?
Aldı, evet evet verdim. Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi?
Yok.
Söyleyeceğim. Yani <laughs> komik değil mi? Lütfen gül.
Yok.
Gül.
Yanlış yap. Ya. Heh.
Oley, bir de içinden kurt kürkü çıktı bundan. Aa tavşan ayağı. Şanslıyım biraz. O da bir ya.
Ulan saç metal yerine civata çıktı lan.
Saç metal.
Sa- Yok lan.
Saçımızdan metal mi çıkıyor?
Oğlum nasıl civata çıktı lan ondan?
Saçımızdan metal mi çıkıyor?
Çok komiksin sen.
Komiyim bu arada.
Ondan saç metal de çıkmaması gerek.
Yusuf Bey'in bir tane şey var. Tavşan ayağı var, o benimdir.
Bana ne?
Manani sana isyan beni sevmesin. Kızlara bayılıyorum. Sana
Yakıt arıyorum da bulamıyorum ki.
Arama.
Aha buldum.
Ha.
Evde bulduk.
Bir daha buraya seni öldüreceğim kurt.
Hayda chat.
Ben katilim. O Kur'an kurt kürkü çıktı.
Düşmeyin. Ama orada da var.
Sen nerelere gittin çarşıya? Çarşıya. <laughs> Komikti. Lütfen gül.
Evet. Bu ne?
Bilmiyorum. Yusuf ateşimiz çok azaldı.
Söylesene benim umurumda.
Umurunda mı?
Evet.
O olacak. Bizde tavşan ayağı ve kürk var, o benimdir.
Tamam kral, her şey senin olsun.
Kendine şey buldun mu?
Ne?
Mızrak.
Yok.
Tavşan ayağı falan bul da mızrak al. Aa tüfek severim.
Tam da tüfek mermisi bulmuştum.
Bana ver.
Yok yedim.
Afiyet olsun.
Ben de kendime bir tane şey bulayım da.
Sana şey bulayım mı?
Ne?
Kurt kürkü.
Olur.
Arıyorum. Bulamadım aga. İki tane kurt vurdum, bir türlü çıkmadı aga. Bir dakika. He. Benim o.
Ben de kendime tavşan öldüreyim.
Tavşan. Ateşi yüzde yavaşladım.
Gitme.
Neye?
Çıktı.
Tavşan ayağı.
Hı.
Kurt.
Şimdi kurt keseceğim.
Oy ikinci seviye sandık sandığı açmamışsın belli.
Harita daha yeni büyüdüğü için.
Yani söylerken ben.
Ben de öyle yaptım.
Aa mızrak. O zaman Yusuf, kılıç kökü senindir.
Bana çıktı.
Ne?
Kurt.
Heh, tamam.
Ah be, binemedim. Kaçtı.
Ya ona binmeye çalışıyorum değil mi? Ben de kaç gündür deniyorum, olmuyor.
Hı. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz.
Gel. Fırkan gelsene.
O sırada ben şey yapayım. Enes.
Harita.
Harita.
Benim haritam nasıl yerde peki? Oley! on altı yirmi. Yusuf birazcık daha odun getirir misin? Kaç tane biliyor musun? beş tane odun topla.
Tamam.
Hemen hemen.
Tamam. Sanki iyi baltam var.
Pusula. Yatak. Güneş kaldı.
Bir de güneş kadını.
Evet, hoş geldin. Şerif abi hoş geldin. İyi çuvalını ver bana. Mızrağımı da ver.
İyi çuval.
Ha siktir.
Ne?
Bende mızrak vardı ama yanlışlıkla mızrak aldım.
Aha ama.
Mal.
Çocuğa gidelim.
Yusuf'cum. Bulur musun? Bir dakika bekle beni, birlikte gidelim.
Ne? İyi mi? Hı.
Benim beklemen gay. Yusuf oradaki demirleri de alsana, benim şeyim yetmedi.
Yok, et toplayacağım.
Etleri ben de toplarım.
Tüfek çıktı.
Aferin. Eski bir yatak yaptım. Bütün yatakları yapmayı oynayalım. Geliyorum.
<coughs>
Az sıkıştım.
Bekle, kartopu atarak çağıralım yanımıza. Anam. Allah'ım bir tanesi bile değmedi.
Kolsuzsun.
Ha, yemek.
Serhat. Birazdan gel vereyim.
Yok, gerek kalmadı.
Sattın mı?
Arkadaşlar. Yemeği. Çocuğu kurtarıyoruz.
Aldım abi.
Etleri de topla.
Ha bekle.
Ne çıktı? İyi balta. Güzel.
Keşke bana da çıksa.
Çıkıyormuş bile.
Deri gök alırım.
Güzel.
Sandık o zaman sandıktaki ikinci seviye olarak geldi bana. Ha demek ki o anlama geliyor yükseltilmiş. Hemen şunu alfa kurt türkü verelim.
Var mı sende?
Yok şaka yaptım.
Komik değildi.
Komiktin değil mi?
He?
Komiktin değil mi?
Evet. Gülmekten şu an altıma sıçıyorum.
Değil mi? Ben de.
Tezgahı yükselt, bir şey arayama. Eski et yenile.
Yemek bana lazım.
Güzel. Git al.
Nerede?
Götünde.
Çok var.
Komikti. Ya biz niye bu kadar konuşuyoruz, sinir oldum.
Bence. Var ki.
Burada bir sürü hayvan kesmişsin ama hiçbirinin etini almamışsın.
Niye alayım?
He?
Niye alayım?
Niye almıyor?
<coughs> Böyle nasıl alıyor?
Aa. Kurt vardı. Korktu.
Öyle mi olmuş?
Evet. Korktum çünkü. Korktum. Yusuf.
Ne?
Korktum.
Tamam. Ben geldim.
Ama cidden korktum.
Tamam. Ateşin seviyesi lazım. Ama yok.
Kaç seviye şu an ateş?
Uç.
Oç mu?
Üç, üç.
Terbiyesini ne diyorsun?
Kafana sokayım. Üç.
Ben de senin. Acıktım.
Neredeymişim?
Yusuf beni doy doyur.
Ula ne duymaz ölersin da.
Yusuf benim olduğum yerlerde bir sürü et var. Aynen orada bir sürü et var. Git o evin içinde. Odunları falan da al.
Evi lootlayayım işte direkt. Oğlum bak yapma, oynamam bir daha sana. Yapma.
Dokundum.
Bir daha yaparsan oynamam.
Ay kızlar et iki. O açıktan canım gidiyor. Ye. Ye. Yemek. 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 Ya bir ikinci çocuk olur mu?
Hayır.
Niye? iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok proyuz.
Hayır. Hiçbir yatak yapmadım.
Bana ne? Aha, uçak.
Uçak mı? Ben de helikopter. <laughs> Komik bir gün.
Hemen uçağın etrafını lootlayalım.
Burada cıvata vardı. Niye yapmamışsın?
Canım istemedi almadım. Oğlum önüme geçmedi, açayım.
Önüne mi geçtim?
Geçmedi mi?
Geçtim.
Bilmiyorum, dışarı bakıyordu.
Ne çıktı?
İkinci seviye tüfek.
Abi bak bana bu dördüncü mızrak çıktı.
Tüfek mermisi.
Aha yakıt. Yakıt. Daha kültistlerin base'ini buldum.
Ne alaka oğlum, burası duvar.
Şakayı lütfen gül. Şakaydı.
Ben kültistleri buldum.
Senin gibi. Görüyorum. Niye yalan atıyorsun? Geber. Kız ben geldim. Ha, ay, ayıyı ben alacağım. Ayı benim, ayı benim. Bu kadar küçük şeye nasıl ayı sığıyor? Orada kömür sen mi aldın?
Yok.
Kömür alsana.
Nerede?
Burada ya. Bunu niye alamıyorum ben?
Demek ki ben almışım, buga girmiş. Güçlü feneri.
Kötü.
Yakıt.
Gördüm. Deri gövde. İyi, yarın çocuğa gidelim o zaman.
Mermi.
Bana versene.
Kültistlerin base'i.
Geliyorum. Girelim mi?
Aynen harita üç ve kültistlerin base'ine girebiliyoruz.
Ama git bak, ben sana vurmak istemiyorum.
E vurma.
Ama bana saldırıyor.
Söyle saldırma.
Saldırma. Saldırıyor.
Saldırmasana ya oğlum ben.
At tüfek mermisi bulamam. Peşimden iki tane kurt kovalıyor. Kim kazanır sence koşuda?
Ben.
Hayır ben sen. <laughs>
Uuu, mızrak çıktı.
Sende mızrak yok muydu?
Var.
Eğer bana buradan mızrak çıkarsa direkt çıkacağım oyundan, haberin olsun.
Hayda, tuvalet var.
Tuvalet var. Yakıt çıktı.
Güzel.
Kötü.
Oh lan kurtardım. Yusuf niye eski radyoyu almıyorsun?
Envanterim dolu. Bak yine mızrak çıktı. Ha o senin çuvalınmış.
Deri gövde. Var bende. Haritanın her yerini kaşiflik yaptık, artık harita büyüsün. Değil mi?
Hı.
Değil mi?
Hı.
Hmm.
Aynen kömürü ben almışım.
Ananı satayım, korktum lan.
Direkt beş yapsa yapacaktım.
Odun topla yap. Odun mu topluyorsun?
Yok gezmiyor.
Niye? Odun toplamıyorsun. Çocukların bezine gideceğiz.
Hı.
Tam çocuğa gidelim.
Hı.
Niye oğlum, içimizde de deri gövde var.
Gidelim.
He?
Gidelim.
Neye?
Çocuğu.
Gidelim. Yanıma bakayım bir. Tamam.
Sanki birisi beni kovalıyor.
Takip et beni.
Hı, arkadaşlar.
Takip et beni.
Takip edemiyorum moruk.
Korktum.
Hem yemeğimiz de bitiyor arkadaşlar.
Yemeğimiz çok var.
Ay sandık.
Bu akşam bize birileri saldıracak. Bakmadım. Biliyorum çünkü. Kırmızı.
Hayır baktım.
Hayır vallahi bakmadım.
Hayır sen bakmadın. Ben baktım.
Bak mızrak çıktı, bak bak bak. Elime bak bak.
Gördüm.
Bak. <laughs>
Bana iyi balta harika.
Ay Yusuf sana hediye yapayım mı? Hediye vereyim mi?
Ver.
Gel yanıma. Bak. <laughs>
Oo. Hadi çocuğa gidelim.
Takip et.
Ha orada. Yanında silah kulübesi de var.
Hani? Ben alacaktım. Üstüne çek, vurayım ben. Bir tane daha vur. Arkadaşlar çürük çıkarsa benimdir. Çıkmadı. Çek üstüne. Bir tane daha vur. Bana vurdu.
Arkadaşlar bu part bu kadardı. Ben direkt ikinci part atarım.